Merhabalar. Bu meditasyonu bedensel olarak yaşadığınız ağrı ve acılarınızı hafifletmek için kullanabilirsiniz. Bedenimiz önce bizimle, sonra doktorla konuşur. Rahatsızlıklarımız aslında bize bir mesaj vermeye çalışıyordur. Bu mesajı aldığımızda iyileşmesi daha hızlı olur. Size iyi gelen bir oturma pozisyonu bulun ya da isterseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve yavaşlamaya izin verin. Eğer şu anda herhangi bir ağrı hissediyorsanız kendinizi zorlamayın. Normal bir meditasyon pozisyonu olmasa bile bedeninizin en rahat edeceği pozisyonu bulmasına izin verin. Nefes alışınızı yavaşlatın ve her nefes alış ve verişinizi takip edin. Nefesinizi dışarı gönderirken gerginliklerden kurtulduğunuz hissini deneyimleyin. Nefesinizi yavaşlatmak, zihninizin dinlenmesine, vücudunuzdaki stres sinyallerinin kapanmasına yardımcı olur. Dörde kadar sayarak nefes alın ve altıya kadar sayarak nefes verin. Sadece nefesinize odaklanın. Şimdi nefesinizi tekrar doğal ritmine döndürün. Dikkatinizi göğsünüzün veya karnınızın yükselip alçalmasına odaklayın. Nefesinizin gücünü hissedin. Nefesiniz herhangi bir durumda sizi sakinleştirebilme yeteneğine sahip.
Tamamen bırakın kendinizi. Tüm gerilimi bedeninizden ve zihninizden gitmesine izin verin. Ve daha da derinlemesine gevşemeye çalışın. Her nefesiniz bedeniniz boyunca sessizlik getirirken tüm gerilimin çözülüp gitmesine izin verin. Bedeninizin üzerinde bulunduğunuz yüzeye tamamen gömülmesine izin verin. Gittikçe ağırlaşıyorsunuz. Tüm kaslarınız rahat ve gevşek. Başınızın tepesinden başlayarak vücudunuz boyunca hareket eden bir rahatlama dalgası hayal edin. Rahatlama dalgası bedeninizin her alanından geçtiğinde ılık ve hafif hissedeceksiniz. Beyninizin dinlendiğini hayal edin. Rahatlamanın saç diplerinizden başlayarak yayılmaya devam etmesini izleyin. Alnınız düzleşiyor. Gözlerinizin arkasından aşağıya doğru rahatlama yayılıyor. Yanaklarınız gevşiyor. Ağzınızın etrafını saran tüm kaslar gevşiyor. Çeneniz rahatlıyor ve boğazınız yumuşuyor. Boyun kaslarınızın çözüldüğünü hayal edin. Rahatlama daha da aşağıya doğru ilerlesin. Omuzlarınızın gevşemesine izin verin. Omuz başlarınız düşsün. Ve rahatlama kol ve el parmaklarınızdan aşağıya doğru yayılsın. Gevşeyin, gevşeyin. Rahatlamanın göğsünüzün, akciğerlerinizin ve kaburgalarınızın derinliklerine ulaştığını hissedin.
Kaslar, organlar ve kemikler boyunca yayılan rahatlama daha da aşağıya ilerliyor. Gevşeme sindirim sisteminizin, karın kaslarınızın ve belinizin derinliklerine doğru yayılıyor. Rahatlama daha da aşağı, aşağı genişleyen dalgalar halinde ilerliyor. Hisset. Uyluklarınız, dizleriniz, baldırınız, ayak bilekleriniz ve ayaklarınız rahatlıyor. Bacaklarınızın tamamen sıcak ve gevşek olduğunu ve rahatlama dalgasının ayak parmaklarınızdan dışarıya akıp gittiğini hayal edin. Sizi yere bağlayan bedeniniz güçlü, güvenli ve kendinizi güvende hissediyorsunuz. Bedeninize güzel bir kabul verin. Şimdi zihninizin içinde bir yolculuğa çıkıyoruz. Hayal gücünüzü devreye sokun ve kendinizi gitmek istediğiniz bir yerde hayal edin. Doğal, güzel bir ortam. Bugün size en iyi gelecek doğru yeri seçmek için özen gösterin, acele etmeyin. Bu özel alana, etrafınıza dikkatlice bakın. Tüm detayları fark edin. Burası sizin güvenli ve kutsal yeriniz. Burada huzur, güven ve aidiyet hislerinizin açığa çıkmasına izin verin. Huzurun tadını çıkarın.
Gördüklerinize, duyduklarınıza ve havadaki kokuya dikkat edin. Burada olmaktan keyif alıyorsunuz. Biraz keyfinizin tadına varın. Şimdi dikkatinizi bedeninize yönlendirin ve bedeninizde hissettiğiniz duyumları fark edin. Ağrı, kramp, karıncalanma, rahatsızlık var mı? Herhangi bir bölgede ağrı ya da rahatsızlık hissederseniz o bölgeye doğru nefes alın ve nefesinizi verirken çıkan nefesinizle o ağrının da çıktığını hayal edin. Ve o bölgeyi en güzel şekilde yumuşatın. Fark ettiğiniz ağrının ya da rahatsızlığın size bir mesajı var. Algılamaya çalışın. Yaşamakta olduğunuz ağrı, yapmak istemediğiniz bir şey için bahane sağlıyor olabilir mi? Bu ağrıyı kaçınılmaz bir gerçek olarak tanımladığınız bir zihinsel programınız olabilir mi? Bu ağrıyı istemediğiniz bir bagaj gibi uzun süre taşıdınız. O acı oradan çıksa nasıl hissederdiniz? Bu acıya ihtiyacınız olmadan artık kendi başınıza devam edebilirsiniz. Acınızı bir sırt çantası gibi çıkarıp bıraktığınızı hayal edin. Ya da ağrıyan bölgedeki acıya bir şekil verin ve onu oradan elinizle çekip çıkartın ve atın.
Ağrınızı geride bıraktığınızda ne kadar hafiflediğinizi fark edin. Özgürsünüz. Acıyı geride bırakma hissine bağlanın. Gerçekten duyguyu hissedin. Acıyı geride bırakmanın nasıl bir şey olduğunu hissetmeye izin verin kendinize. Şimdi ağrınızın bir zamanlar olduğu yerde bir ışık hayal edin. Işığın parlamasına izin verin. Işık zümrüt yeşili olabilir ya da istediğiniz başka güzel bir rengi de seçebilirsiniz. Eskiden ağrı olan bu bölgede ışıl ışıl parlayan bir renk kümesi hayal edin. Ve bu ışık yayılarak etrafındaki tüm kaslara ve organlara iyileştirici enerjisini yaysın. Işığınız parlıyor ve kendiniz ve sevdikleriniz için sevgi dolu bir enerji ve şefkat yayılıyor. Bu harika ışığı derin bir nefesle içinize çekin ve güzel bir sıcaklığın yayıldığını fark edin. Alan açılsın, genişlesin. Başka tür rahatsızlıklarınız varsa bu iyileştirici ışığın o bölgelere de yönlenip ışıklandırdığını hayal edin. Bilinçli bir şekilde iyileşmeyi ve rahatlığı seçin. Tüm gerilimi bırakın. Kaslarınız gevşedikçe beyninize güvende ve sakin olduğunuz sinyali gidiyor.
Bedeninizin içsel bilgeliği, mücadelelerinizden veya ağrılarınızdan kurtulmanız için ihtiyacınız olan bilgiye sahip. O bilgi sizinle birlikte orada yaşıyor. Kaygı ve rahatsızlığı nefesinizle dışarı gönderin. Umutlu hissedin kendinizi. Bir kez daha bedeninizi tarayın ve kalan gerilmiş herhangi bir alan varsa belirleyin ve yumuşatın. Karın bölgeniz yumuşak ve rahat mı? Omuz başlarınız çökmüş ve kulaklarınızdan uzakta mı? Çeneniz rahat mı? Dişleriniz hafifçe aralanmış mı? Tüm gerilimi bırakın. Şimdi benim ardımdan kendinize sessizce tekrar edin. Bedenimin uyumlu ve dengede olduğuna güveniyorum. Bedenimi olduğu gibi seviyor ve kabul ediyorum. Geçmişi geride bırakıyor ve hafif ve özgür bir şekilde ilerlemeyi seçiyorum. Bedenimin ağrıyı ve kaygıyı bırakması benim için mümkün ve güvenli. Şimdi güçlü ve canlı hissediyorum. Derin ve güzel bir nefes alın. O güzel manzaranızdan geri dönme zamanı geldi artık. Bedeninizin rahatladığını ve kendini iyileştirdiğini hissedin. Derin bir nefesle kendinizi bulunduğunuz ortama geri getirin.
Çevrenizi fark edin, nerede olduğunuzu, her şeyi, mobilyaları, sıcaklığı, hafifçe parmaklarınızı ve bacaklarınızı ve kollarınızı hareket ettirin. Omuzlarınızı, boynunuzu, başınızı yumuşakça hareket ettirin. Sonra hazır olduğunuzda yavaş yavaş gözlerinizi açın. Şifa olsun.